ليل نهار عايش حياتي ليل نهار ما بفكر.
Taking the lead.
Reloading! Targets in sight! Boom! Headshot!
Silahlar çekildi, hedefler ise menzilde. Düşmanlar pes etmedi ama geri vites yok bizde. Sayılar anlamını yitiriyor, bak takım halinde. Hemen kalk eğer düşersen yere, asla pes etme. Canını düşünme, görev senden gelir önce. Aldığın eğitimi hatırla, kan kustur ölümüne. Kolay olanı herkes yapar, sen imkansızı düşle. Kaybedeceğini bilsen bile yine de vazgeçme. Kelimeler pasif, kurşunlarsa aktif. İki tarafta kana susamış, bu besbelli. Bombanı kullan, şarjörünü doldur, hadi. Adını tarihe geçiren izlediğin yoldur tabi. Devir teknoloji devri artık, kaba kuvvet çok zayıf. Akılsız gibi koşarsan vereceksin hep kayıp. Radar, drone, air strike, hepsini tanı. Belirleyebilir galibiyetin geleceği anı. Nefesini tutarak bekle, can yanar tetikte. Bu yolun geri dönüşü yok, her şey ölümüne. Korku hiçbir yer bulmamalı, asla hislerinde. Hayalet olup çökeriz üzerine, ölsek bile.
Reloading! Cover me!
Her şey ekipman değil, yetenek var pek tabi. Bulduğun sipere eğil, bombanı al çık dibi. Sal düşmanın üstüne, ölüm nedir bilsinler. Bizde her şey ölümüne, destan nedir görsünler. Tempo tavan yaptığı anda cesetler sokaklarda. Sana cesaret verecek şey damarındaki kanında. Mücadeleye devam eğer yerinde duruyorsa. Savaştan kaçarsan alnın kararacak, unutma. Kaderin bekler seni, sen belirle çizgini. Affetmek yok, temizlemek gerek hepsini. Fırsatını bulduğu anda saldırır her biri. Bu yüzden devre dışı bırakmalısın düşünceni. Son bir kez saldır, geri sayım başladı. İçindeki devi uyandır, zaman kalmadı. Eylemlerin ardındakileri hep yüceltecek. Yazdığın destanlar dilden dile geçecek.
Missile awaiting orders. UAV online.
Hedef belirli, amaç kesindi. Canım pahasına başarmam gerekli. Önümdeki engeli yıkmam lazım. Gelene dek burası tehlikesizdi. Ekibim engin, C4 çantada. Sinirler gergin, adrenalin had safha. Kapıları kırmak eğlenceli asla. Kameraları kırıp dalın olaya.
Emirleri dinle, kulağın bende. Kalmalı ölüm kalım meselesinde. Planları izle, kendini gizle. Binlerce hayat senin ellerinde. Silahına sarıl, korkudan arın. Dillere destan oldu başarın.
Kapılarına dayandık, yan yana kalalım. İçeride adımları dikkatli atalım.
Kıymetlim burada, şu an hazır durumda. Misafir mi var, ses geldi kulağıma. Mezarını kazmaya geldin buraya. Saklambaç sevdiğim oyundur anla.
Korkanın tekisin, ortamın delisi. Mertliği bilmez senin gibi birisi. Karanlık deliğinde saklanabilirsin. Yine de engellenecek pisliklerin.
Acele etme lan, sabrını göster. Adımları dinlet, durumları beter. Birinizin değeri ne kadar eder? Aksiyona hazırlan, bu kadar yeter. Bunu bekliyordum, seni yere seriyorum. Kendimi aşıyorum, siperde koşuyorum. Nefesimi tutuyorum, mermiyi saçıyorum. Amacım ciddi, ortaya koyuyorum. Sniper'ı yedim, servis eden bendim. Aim'in çok kötü, eğitimin yetim. Yeteneklerimi gözümle serdim. Sevdiklerini öpmeye geldim.
Orası belirsiz, durumu sevimsiz. Takım halindeyken biz yenilmeziz. Kendine olan güvenin ise yetersiz. Bu nedenle süratle koştuğun şüphesiz. Parmağım tetikte, gözüm ise hedefte. Bizzat senin için bomboş kellende. Tekrar laf etmeyi denesene eğimime. Gecikme, buluşma zamanı zeminle. Kıymetli yerde, hadi sıra sende. Ego patlaması yaşan o adam nerede? Hamleni yap, gereğini yapayım ben de. Tam anla bir delik yakışır bence.
Hazırlanın beyler, görev bizi bekler. Böyle bir takımın görülmesi ender. Dert değil, halledeceğim, koruyun yeter. Birlik sonucunda bize engel değiller. Böyle devam edin, onları mahvedin. Bize bulaştıkları için pişman edin. Güzel taktiğimizi afiyetle yedin. Bombayla giderken onları engelleyin.
Bunu sana aldım, beğenirsin umarım. Tepki göster, anlamsızca baktın. Hediyeme şaşırdım, hayatını kararttım. Taktik biraz zeka ister adamın. Adamların yerde, umrunda mı sence? Geriye dönüp bakmadım bile bir kere. Takım ruhu hikaye bulunamaz sende. Senin için geliyorum, hiç merak etme.
Sanırım görmedim, ben çözülmezim. Aldığın siperi paramparça ederim. Seni yavaşlatmak şu anki hedefim. Benimle uğraştığın için delik deşiksin. Geri sayım başladı, saniyeler kaldı. Seni oyalamak ise son adımımızdı. Geriye kalanımız ölmeye adayız. Havaya uçsak da yarım bırakmayız.
Ben de kararlıyım, şunu tut bakayım. Nefesimi hisset, tam arkandayım. Dünyadan bir mikrobu daha arındırdım. Köşeye sıkıştım, bu sefer yakaladım.
Köşeye sıkışmak, bundan emin misin? Görebileceğin en tehlikeli kişiyim. Adamın can vermesini izlettim. Saniyeler sonra yanına gideceksin.
Canımı koydum ve de plana uydum. Boşuna ölmedi takımım, huzurluyum. İnsanların değerini iyi biliyorum. Bu yüzden şu an burada bulunuyorum.
Pusudayım, senin için geliyorum. Bıçağım elimde, seni gözlüyorum. Ve de bombadan önce davranıyorum.
Algılarım açık, hiç sanmıyorum.
Losing C. We captured A. UAV online. UAV online. We lost
Silahın senin en önemli kavramın. Eğer Zula'daysan bu senin hayatın. Karartın. Üsküdar sokaklarını karartın. Eğer hata yaparsan headshot'ından kaçamazsın. Silahını kuşandın. Bombaların hazır mı? Otoparkın içindesin. İşte şimdi kaşındın. Böylelerini çok gördük. Keleşiyle hava atan. Teke tek de acımadık. Yargısız infaz. Bu işin en keyiflisi metroda nişancı. Bana acı veren ise kolumdaki sancı. Eşref Bey yardım eder her kavgada baş tacı. Elindeki dikiş tutmaz ayrı bir palavradır. Türk yapımı dediğin anda gelir akla Zula. Dünyaya yayılacak en kısa zamanda. Sürekli etkinlik, keyif katar ayrıca. Benim oyunum Zula'dır, buna sakın karışma.
Görevlerini tamamla ve zayı kazan burada. Yapılması gereken işler ve olaylar pekala. Bombayı kurmak mı kolay yoksa buruk kaçsa? Zevkini çıkarmak önemli, pink mi asla. Zor durumda kalınca mı yardım ister oldu moruk. Difuzlarıyla meşhurdur, kalbe koyan ufuktur. Azat Kara ve Yunus Şanlı iki iyi dosttur. Cengiz Kaya gibi kalbimiz buruktur. Demir, krom, titanyum gerekli hepimize. Hasar sapma tepme ve artı 5'te tekle. P90'ı çektiğinde fake'leri kekle. Tekte çeker beni zorda bırakma, bıçağında bekle.
Headshot. Down. Need backup. Contact with enemy.
UAV recon ready for deployment.
You got MTC on the track, man.
Enemy contact.
Ses kastım, durun bekleyin. Geliyorlar, düşmana ses vermeyin. Herkesin elinde bulunsun silah. Görünce indirin kelleyi. Silahı bellere takın. Rakibi görünce korkmayın sakın. Nişancı elinde vuruyor takır takır. Bu maç bizim, yerleri alın. Dartları atıyorum düşmanlara ama kafa tutuyor hepsi pişmanlar. Yine geliyor hepsi çılgınlar. Yürek yemişler korkaklar. Düşmana vermiyorum rahat. Beni de biliyor durumun vasat. Hafife aldınız ama savaştan çıkan siz oldunuz sakat. Teksin, yaşaman lazım. Direnme, düşürme şanı. Hepsi düşman sana. Korkma durma, başla savaşa. Sin yaşaman lazım. Direnme, düşürme şanı. Hepsi düşman sana. Korkma durma, başla savaşa. Call of Duty onun adı. Oyna oyna sıkılmam. Gelin gelin hepiniz bana, bu dünyada yaşatmam. Call of Duty onun adı. Oyna oyna sıkılmam. Gelin gelin hepiniz bana, bu dünyada yaşatmam. Gelmeyin sakın rıhtıma, takım hazırla çık hadi karşıma. Eğimi ayarladım senin kafana. Var M4 A1'in tadına. Kafana takılan adamı adamın adına adım adım adıma konuşamadılar. Koşa koşa gelir sıkıyorum kafasına. Yine kafasına kafatasına boşaltıyor mermiyi kafatasına. Kafatasına. İçimde büyük bir his. Ne oldu sesin neden ki çok tiz? Killerim durmuyor akıyor mis. Her taraf zararlı ve biz tekiz. Önüne kaçıyor düşman. Kaybetme peşine düş lan. Call of Duty onun adı. Oyna oyna sıkılmam. Gelin gelin hepiniz bana, bu dünyada yaşatmam. Call of Duty onun adı. Oyna oyna sıkılmam. Gelin gelin hepiniz bana, bu dünyada yaşatmam. Call of Duty onun adı. Oyna oyna sıkılmam. Gelin gelin hepiniz bana, bu dünyada yaşatmam. Call of Duty onun adı. Oyna oyna sıkılmam. Gelin gelin hepiniz bana, bu dünyada yaşatmam.